Osmanlı mezarlığında bulunmaktayız ve tespit ettik ki iki üç günden beri çalışmış olan e, Faganaların bu e, katliamı ortaya çıkarmışlar. Ben e, Bulusra e, Az Başkan üyesi olarak, Meclis Az Başkan üyesi olarak e, bu insanların e, ölülerinden, yani insanlarından özür dilemek istiyorum. Fakat en yakın zamanda bu mezarlık, daha önce de biliniyordu mezarlık olduğunu ve en yakın zamanda e, vakıfa geri dönmesi lazımdır. Bunu e, başkana duyuruyorum ve en yakın zamanda e, vakıftan da istek, dilekçe gelecek, e, vakıfa dönmelidir. Ve bu yaptığı katliamı, bu verdiği zarar geri dönüşmüyor. Bu zararın adına bir e, özür dilemesini bekliyoruz. Ve en yakın zamanda burası yine mezarlık haline gelmesini bekliyoruz.
Eyvallah, sağ olun.
Teşekkürler.